İkinci işaret. Hikayede bir yaver Ekrem'den bahsedilmiş ve denilmiş ki kör olmayan herkes onun nişanlarını görmekle anlar ki o zat padişahın emriyle hareket eder ve onun has bendesidir. İşte o yaver Ekrem, Resul Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dır. Evet, şöyle müzeyyen bir kainatın öyle mukaddes bir saniyine böyle bir Resul Ekrem ışık şemse lüzumu derecesinde elzemdir. Çünkü nasıl güneş ziya vermeksizin mümkün değildir. Öyle de uluhiyette peygamberleri göndermekle kendini göstermeksizin mümkün değildir. Hem hiç mümkün olur mu ki nihayet kemalde olan bir cemal gösterici ve tarif edici bir usta ile kendini göstermek istemesin? Hem mümkün olur mu ki gayet cemalde bir kemal-i sanat onun üzerine enzar-ı dikkati celbeden bir dellal vasıtasıyla teşhirini istemesin? Hem hiç mümkün olur mu ki bir rububiyet ammenin saltanat-ı külliyesi kesret ve cüz'iyat tabakatında vahdaniyet ve samediyetini Zülcenahayn bir meb'us vasıtasıyla ilanını istemesin? Yani o zat ubudiyet külliye cihetiyle kesret tabakatının dergâh-ı ilahiye elçisi olduğu gibi kurbiyet ve risalet cihetiyle dergâh-ı ilahinin kesret tabakatına memurudur. Hem hiç mümkün olur mu ki nihayet derecede bir hüsnü zat-ı sahibi cemalinin muhasinini ve hüsnünün letaifini aynelerde görmek ve göstermek istemesin? Yani bir Habib Resul vasıtasıyla ki hem Habib'dir, ubudiyetiyle kendini ona sevdirir. Hem Resul'dür, onu mahlukatına sevdirir. Cemal-i esmasını gösterir. Hem hiç mümkün olur mu ki acip mucizelerle, garip ve kıymetdar şeyler ile dolu hazineler sahibi, sarraf bir tarif edici ve vessaf bir teşhir edici vasıtasıyla enzar-ı halka arz ve başlarında izhar etmekle gizli kemalatını beyan etmek irade etmesin ve istemesin. Hem mümkün olur mu ki bu kainatın sahibi şu kainatın tahavvulatındaki maksat ve gaye ne olacağını, hem meş'ar-ı tılsım muğlakını, hem mevcudatın nereden nereye necisin, üç sual-i müşkülün muammasını bir elçi vasıtasıyla açtırmasın.